Hay Allah. Anneciğim.
Sen versene şunu bana, ben sustururum onu iki dakikada.
Yok Şükran sağ ol, iyi böyle.
Aman verme. Meraklıydım senin şımarık bebeğine.
E susadı tabii canım. O yüzden huzursuzlanıyor çocuk.
Elif'im belki de gazı vardır ha. Şöyle koluna yüzü koyun yatırsan da sırtını pışpışlasak.
Ay Elif, acaba doktoru mu arasak? Çok ağladı yavrucak.
Haklısın Meryem abla. Sen iki dakika tut, ben arayayım.
Yavaş, yavaş.
Tamam, tamam. Aa, bana tutturma, ona tuttur. Sanki ben kaçırdım bebeği. Merhaba doktor bey.
Merhaba.
Toprak çok ağlıyor, susturamıyoruz. Emziriyorum da.
Elif Hanım, sütünüz yetmiyor olabilir. Mama takviyesi yapın.
Peki emzirsem artar öyle değil mi?
Tabii, vazgeçmezseniz, sabrederseniz muhakkak artar. Yine aynı durum devam ederse arayın, uğrarım ben.
Tamam, sağ olun, iyi günler.
İyi günler.
Ne diyor doktor?
Ne diyecek? Susamıştır ondan ağlıyor demiştir.
Elif, belki de bir emzirsen ha.
Sütünüz yetmiyor olabilir, mama verebilirsiniz dedi.
Ah, ben aldırtmıştım. Gülsüm, bebeğin mamasını hemen hazır ediver kızım.
Hayır Kıymet Hanım, oğlum anne sütüyle büyüyecek. Mama istemiyoruz biz.
Evladım zaten minnacık da el kadar kaldı çocuk.
Canım bırak çocuğuna istediği gibi baksın kızım. Elif de neyi mi bileceksin?
Ay ben hava alacağım, biraz bastı bana burası.
Tamam, tamam bir tanem, tamam. Hii, tamam, tamam canım benim, tamam.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun ben anlamadım.
İyi ve mağdur oynuyorum İbrahim. Bunda anlaşılmayacak bir şey yok.
Tabii öyledir ya. Anan da yok başında, sen iyice şaşırdın.
Başa sıkışınca kaçtı yine Neval Hanım. Dönmez artık o, bekleme sen de.
Nasıl yani? Elif'ten kurtulmaktan vaz mı geçtin?
Hayır, suların durulmasını bekliyorum sadece. Sessiz ve sakin olacağız.
Vay arkadaş ne suymuş mübarek. Bir durulmadı gitti.
Güzel torunumun karnı doydu bile. Demek ki kızımın sütü yetiyormuş.
Biz yok mu dedik. Mama yerse daha güçlü olur çocuk dedik.
Merhabalar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Defne.
Dün Şükran'ı aradım. Bebek bulundu dedi. Çok sevindim, geçmiş olsun demeye geldim.
Sağ ol, hoş geldin.
Aa, hoş geldin Defne. E oldu olacak kahvaltıya da gelseydin. Gerçi biz de doğru düzgün edemedik ya, hadi neyse.
Sonrasında işlerim var Şükran. Ondan erken geldim.
İyi ettin kızım. Aferin.
Sen nasılsın Meryem abla?
İyiyim Defne, sağ ol.
Ha, benim torunum uyumuş bile. Ver de ben onu yukarı çıkarayım bir tanem. Yavaş.
Ben hediyemi taksaydım. Sağlıkla, mutlulukla büyüsün inşallah.
İnşallah.
Teşekkür ederiz Defne. Sen de bebeğini sağlıkla kucağına alırsın inşallah.
Kalabalık olmuş burada.
Evet, güvenlik önlemleri arttı. Kahraman Bey işi sıkı tutuyor.
Hayırdır, niye ki?
Kerem Bey'in katili içeride. Belli mi olur? Göze batan aile. Düşmanı çoktur.
Ha, tabii doğrudur. Arabası yok gitti mi Kahraman Bey?
Bebek geldi ya, çok mutlu. Karısına hediye araba mı alacakmış ne?
Ne güzel.
Defne o gün için kusura bakma ne olur ben...
Hiç önemli değil Elif. Ben seni anlıyorum. Ben de olsam aynısını yapardım. Evladın kayıptı. E, o kadar yaşadığımız şeyden sonra aklına ilk benim gelmem normal.
Neyse, neyse. Geldi geçti artık. Üzüntü, sıkıntı yok. Bak torunum geldi maşallah. Evimiz bebek kokusuyla doldu.
Evet.
Kızım, git mutfaktakilere söyle de tatlı falan bir şeyler getirsinler. Ne güzel oturuyoruz, ağzımız tatlansın. Hem de süt olur Elif'e.
Tamam anneciğim. Gülsüm! Gülsüm! Koş koş koş. Hemen Elif'e süt yapmamız lazım. Yoksa başka türlü geçmeyecek sarılığı yeğenimizin. Yani böyle şerbet tatlı bir şeyler de getir. Hem misafirimiz de var, ayıp olur sonra.
Sağlığı nasıl toprağın? Erken doğmuştu değil mi?
Yeni doğan sarılı oldu ama şimdi daha iyi, sağ ol.
Toprak uyandı, ağlıyor. Bir bakar mısın kızım?
Ee, geliyorum anne. Pardon.
Aa, nerede kaldı bu kız? Kırk saat oldu tatlı şerbet isteyeli. İnsaf. Gülsüm.
Senin de tahttan inmen kolay oldu ha Defne. Bak hemen kuruldu yerine Elif.
Umurumda değil Şükran.
Ha, tabii tabii. Ama sen de esaslı kızmışsın ha. Böyle geliyorsun gidiyorsun ilgileniyorsun. Ben olsam var ya kesin saçın başını yolardım.
Eh söylediklerim pek benim tarzım değil. Ondan yapmıyorumdur belki de, ha?
Ay anneciğim aşk olsun ya. Toprak duyuyor. Niye çağırdın sen beni buraya?
Ben seni toprak için çağırmadım ki buraya.
Niye çağırdın?
Elem terefişkem gözleri şiş bismillahirrahmanirrahim.
Anneciğim sen ne yapıyorsun?
Nazar duası bu kızım. Sen Defne'nin ikinize nasıl baktığını görmedin mi? Ben de dayanamadım, kaptım torunumu çıktım odaya. Size nazar değecek diye ödüm koptu.
Tamam dua et güzel de insanlar için böyle düşünme ne olur. Hem niye kıskansın bizi?
Sen annene inan güzel kızım. Bak o Defne'nin gözü göz değil. Ona fazla güvenme.
Defne bence hatalarını tamir etmeye çalışıyor. Hem herkes ikinci bir şans hak eder. Ben ona o şansı vereceğim. Göreceksin aramız gayet iyi olacak.
İnşallah yanılmazsın kızım. İnşallah.
Gözünüz aydın. Bebeği duydum, ziyarete geleyim dedim.
Sağ ol Defne.
Kahraman, ben her şey eskisi gibi olsun istiyorum. Bir sürü tatsız şey yaşadık. Unutalım olur mu?
Bu senin elinde. Biz unuttuk her şeyi.
Görüşürüz.
Sen iyi misin?
Ben iyiyim. Bebeğimiz de iyi. Merak etme.
Bir şeye ihtiyacın olursa ara beni.
Hepsini toprağa mı aldın? Şanslı çocuk.
Aslında biz şanslıyız. Her şey geçmişte kaldı çok şükür. Sana da minnettarım. Geçmişe sünger çektiğin için.
Görüşürüz.
Aa, Kahraman nereden çıktın sen?
Aşk olsun, insan kocasını böyle mi karşılar?
Ya öyle demek istemedim. İşe gittin diye biliyordum. Görünce şaşırdım.
Sizi özledim. Oğlum uyudu mu?
Evet.
Güzel karım nasıl bugün? İyi mi?
Şimdi daha iyi. Bunlar ne?
Dayanamadım, yoldan geri döndüm işte. Sonra bir baktım bebek mağazasındayım. Öyle mi ne geçerse aldım işte. Yani malum hazırlıksız yakalandık ya. Sen de her şeyi böyle kusursuz yapmak istersin. Belki okursun diye aldım bunları.
Çok iyi düşünmüşsün.
Daha bir sürü eksiği vardır toprağın. Beraber çıkalım mı? Toprak da gelsin.
Hı, toprak uyuyor ama. Sonra yaparız. Zaten hava bir serin bir sıcak, üşütmesin.
Peki. Diğerlerini de açsana.
Tamam. Çok tatlı bu, çok şirin. Bu ne?
Aç bak.
Kahraman çok güzel.
Güzel karıma doğum hediyelerinden bir tanesi.
Çok teşekkür ederim. Ama benim için en güzel hediye Toprak'la sensin. Ben başka hiçbir şey istemem.
Aslında bir sürprizim daha var. Fakat birkaç gün beklemen lazım.
Gerek yoktu dememin bir anlamı yok o zaman.
Yok.
Her şey rüya gibi. Toprak yanımda, sen buradasın. Hiç bitmesin olur mu?
Elif, ben seni üç kere kaybettim. Çok zordu. Toprak kaybolduğunda da yanımdaydın ama aslında yoktun. Cehennem azabı gibiydi.
Seni bir daha kaybetmeyi göze alamam. Bunu hiç unutma, tamam mı?
Ben de seni.